Günümüzde genç kızlarımız evlilikte, evlenecekleri eşlerinde iman gücüne mi bakıyor yoksa zenginliğine mi bakıyor? Siz neler gözlemlediniz?
Şimdi bu zamanda de para içinde zenginler de bakıyorlar. Ama tamam, para önemli de ama o kadar değil. O kadar değil. Ya tamam, zengin olabilirsin bugün ama yarın da bilmiyorsun. Ne?
Her şey para mı?
Her şey para değil. Para değil.
Para değil.
Para değil.
Tamam.
Mutluluk daha çok önemli.
Peki genç kızlarımıza bir tavsiye verecek olsanız neler söylersiniz?
Tamam. Mutluluk de düşünsünler de, sağlık düşünsünler de. Tamam, para önemli, çok para önemli de ama önce de kendileri de nasıl aile nasıl kurulsun veya nasıl yaparsınlar da daha önemli onlar.
Tamam, çok teşekkür